Arkadaşlar almak boş, boş geçmeyelim. Buyurun. İsmail, şey, İsmail abi bizi meşhur edecek.
Hadi siz de alın yiyin hadi.
Hangisi?
İsmail abi.
Enişte mi?
Evet.
Meyra kaybolmasın.
Sen de al kızım. Al. Aferin sana maşallah maşallah.
Nerede abin nerede? Cebine koy onları, cebine koy.
Ben de göremiyorum.
Muhammed Emir nerede?
Başka da sohbet etmiş olabilirler.
Arkadaşlar çöp çöpleri şeylere, poşetlere atalım. Nerede poşet? Orada altta var, yukarıda.
İyi hadi o tarafa doğru yavaş yavaş gidin.
Tabakları çöp poşetine atalım arkadaşlar. Yere atmayalım.